Hepinize merhabalar sevgili dostlar. <clears throat> Sonraki hafta görüşürüz dediğimin üstünden yaklaşık 8 hafta geçti. Ramazan'ın başında en son <clears throat> hasta olduğum dönemde bir şat yapmıştım, onun üstüne. Uzun bir süre ayrı kaldık. Video çekemedik o esnada, canlı görüşemedik. Ufak tefek sorunlar oldu. Şimdi haftalar sonra, hatta aylar sonra hadi bir dönüş videosu yapayım dedim tekrardan, daha fazla aramız açılmadan. Bunda da şöyle güzel kalın bir antrikot aldım kendime. Hatta şunu bir daha bir sileyim, ben silmiştim. Şimdi malumunuz Airfryer'da bir iki şey video denemem olmuştu. Yaptım. Güzel de onlar. Ancak böylesine bir eti hiç yapmadım. Bugün onu deneyeceğiz. Buna hiçbir şey yapmayacağım. Zeytinyağı sadece. Karabiber, tuz. Birçok video izledim. Hangisini uygulayacağımı bilmiyorum ama ben garanti olsun diye yaklaşık 180 derecede bir 18-20 dakika pişireceğim. Ben ufaktan bunu yağlayayım, tuzlayayım, <laughs> karabiberleyeyim. Sonrasında kayda devam edeceğim. Şimdi ben her iki tarafını da güzelce karabiber ve tuzla kapladım zeytinyağıyla. Şimdi bunu airfryer'a göndereceğiz. Tabii fiş takmak lazım <laughs> önce. Bir saniye. Bunu manuel ayarında hadi 180 derece olsun. Hadi sürede 20 dakika yapalım, en kötü alırız. Böyle başladık. Ara ara tekrardan çekeceğim. Gönül isterdi ki bunu deniz kenarında böyle güzel bir meşe kömüründe ya da odun ateşinde yapıp gün batımında yiyelim ama mecbur artık bu şekilde idare edeceğiz. Video sonu görüşmek üzere. Şimdi pişirme işlemi tamamlandı. Ben arada birkaç sarımsak ve soğan da saldım 8 dakika kala. Şöyle çok fazla suyunu kaybettirmedik. Hafif içi pembemsi. Şöyle bir dilim daha keseyim. 180 derecede 20 dakikada bu hale geldi. Vallahi güzel. Bıçağım güzel değil ama. Şöyle bir parça tadıyorum. Güzel ete güzel hardal. Müsaadenizle.
Harika. Yani tam böyle tam istediğim kıvamda olmuş. Hatta bunu sanırım ben antrikot burger yapacağım dilimleyip. O halini de videonun en sonunda bir fotoğraf olarak koyarım. Gerçekten çok güzel olmuş. Yani iyi ki yüksek ısıda yapmamışım. 180 derecede ideal geldi. Yani bir 190'lara falan çıksam kötü olurmuş bu et. Bu hali iyi. Önümüzdeki hafta görüşürüz diyemiyorum çünkü o önümüzdeki hafta gelemiyor. <laughs> Bazen teknik aksaklıklardan dolayı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Burger hali daha iyi olacak sanki bunun. Sadece roka, o pişirmiş olduğum soğan, hardal ve domates var. İkinci kez bana afiyet olsun. Görüşmek üzere.